Merhaba gençler, sayfa 118'deyiz. Bileşke fonksiyon görüyorum. Birinci soruyla başlıyoruz. Fx 2x eksi 7, g r'den r'ye gx x bölü 2 olmak üzere aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz demiş bizlere. Arkadaşlar bileşke fonksiyonda her zaman şöyle iç içe yazmayı öğrenin. İlk önce ne yapmanız lazım? G2'yi bulmanız lazım. Onları da şurada bulayım ben müsaadenizle. Bakın G2 şurada x bölü 2 fonksiyonu. G2 eşittir 2 bölü 2'den ne çıkacaktır? 1. Sonra G2 gördüğünüz yere 1 yazıyorsunuz. Bakın 1 yazdım. Daha sonra da x gördüğünüz yere 1 yani f1'i soruyor size. Onun da makinesi burada. 2 çarpı 1 eksi 7'den eksi 5 geliyor. F1 de kaça eşitmiş? Eksi 5 diyebilir misiniz? Geldik ikinci sorumuza. Arkadaşlar yine ne yapacağız? İç içe yazacağız. Buna alışın. G içinde f eksi 1. F eksi 1'i bulmak için ilk önce yukarıdaki ifadelerde x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. 2 çarpı eksi 1 eksi 7'den cevabım eksi 9. Yani bize neyi soruyormuş? G eksi 9'u. G eksi 9'u bulmak için de g fonksiyonunu da yerine yazdım. G eksi 9 eşittir eksi 9 bölü 2 çıkacaktır. Cevabımız eksi 9 bölü 2 oldu. 3'e geçtim. Ne demek bu? G içinde G4 demek. İlk önce G4 fonksiyonu, G4 sonucunu buluyorum. X yerine 4 yazdığımda 4 bölü 2'den sonuç 2 çıkıyor. Sonucu yerine yazıyorum. Sonra bir daha G2 diyor. Aynı fonksiyonda yazacağım. 2, 2 bölü 2'den cevabım 1 geliyor. Yazdım. F10 demiş. F10'u da yeşille çözelim. O da ne demek? F içinde F10 demek arkadaşım. F10'u bulmak için F makinesini atıyorum. F makinesi de burada 2x eksi 7. Yani 2 çarpı 10 eksi 7. 20'den 7 çıkarırsak 13. O zaman bize F13 soruluyordur. F13'ü bulmak için tekrar F fonksiyonu da yerine yazıyorum. 2 çarpı 13 eksi 7. O da 26 eksi 7'den cevabım 19 çıkacaktır dedik ve birinci sorumuzu bitirdik. İkinci soruya geldik. F fonksiyonu 3x eksi 1, G fonksiyonu 4x artı 3 olmak üzere sol sütunda verilen ifadelerin değerini bulup sağ sütundakilerle eşleştiriniz demiş. Yapmamız gereken şey şu. F içinde G2. G2'yi bulmak için buraya yerine yazıyorum. Onu biraz hızlı yapalım. 4 kere 2 8, 3 daha 11. Yani bize F11'i soruyor. F11'i bulabilmek için de şurada yerine yazacaksınız. 33'ten 1 çıkarırsak 32. O zaman ne oldu? Şu şuna gitti.
32'ye gitti. Fog eksi 1 sıra geldi oraya. F içinde g eksi 1 demek. G eksi 1'i bulmak için şurada yerine yazıyorum. Eksi 4 yapıyor. 3 ile topladığımda eksi 1. F fonksiyonu şuraya eksi 1 yazarsam eksi 3 eksi 1'den sonuç eksi 4 çıkıyor. Var mı? Var. Fof 3 diyor. F içinde F3 demek. İki defa F fonksiyonu kullanacağım. Buradayız. F fonksiyondayız. 3 kere 3 9. Eksi 1 8. Sonra tekrar buraya yazıyorsunuz. 3 kere 8 24. 1 çıkar 23. O da D'ye gitti. Gog 1 diyor. G içinde G1. Sadece G fonksiyonu kullanacağım. 4 kere 1 4. 3 daha 7. G7 nedir? Tekrar G'de 7 atıyorum. 4 kere 7 28. 3 daha 31 olacaktır. O da burada C'de var. Geldik GOF 3'e. G içinde F3. Defalarca yaparak bunları özümseyebilirsiniz. F3'ü bulmak için x yerine 3 yazıyorum. 3 kere 3 9 eksi 1 8. Sonra G fonksiyonu başlıyor. G'de 8 atıyorum. 4 kere 8 32. 3 eklersek o da 35 olacaktır dedik. Evet, 35 çıktı ve eksi 8 açıkta kaldı. Devam ettik. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki ifadelerin başındaki yay ayraca ifade doğruysa D yanlışsa Y yazınız demiş arkadaşlar. Fonksiyonlarda bileşke işleminin değişme özelliği vardır demiş. Bunun biz yanlış olduğunu biliyoruz. Çünkü fog gof'a eşit değildir demiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Devam edelim. Her FGH fonksiyonları için fogo fogo, yani biz buna birleşme özelliği diyoruz. Böyle bir özellik vardır arkadaşlar. Doğrudur. Her f fonksiyonu için f bileşke birim fonksiyon, birim bileşke f eşit olur. Evet, bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu birim fonksiyon etkisiz diye düşünebilirsiniz. Fx 3x artı 1 ise fof 1 4 olur. İlk önce fof 1'i bulmak için f1'i buluyoruz. F1'i bulunca şöyle bulayım sizlere. 3 çarpı 1 artı 1'den 4 gelecek. Şimdi f4'e bakıyoruz. F4 de 3 çarpı 4 artı 1'den 12 artı 1'den 13 gelecektir. Cevaba 4 demiş. O yüzden bu da yanlıştır diyeceğiz.
Geldik dördüncü sorumuza. Fonksiyon grafiği okuyarak ilk önce FOG2'yi bulalım. F içinde G2. Şimdi G fonksiyonu mavi renkli verilmiş. G2 bakın nereye gidiyor? Fonksiyona doğru gidiyorsunuz. Grafiği kestiği noktada y eksenine denk geldiği yere bakıyorsunuz. Yani eksi 2'ye gidecek. Sonra f'de eksi 2. Kırmızı fonksiyondaki eksi 2'yi yazdığınızda şu şekilde. Bakın eksi 2 kaça gitmiş oluyor? 3'e gitmiş oluyor diyeceksiniz. Gof eksi 2'ye bakalım. Onu da farklı bir renkle bulalım. Gof eksi 2 de g içinde f eksi 2. F eksi 2 f fonksiyonu şurada. F eksi 2 görüyorsunuz. Kaça gidiyor? 3'e gidiyor. Yani bize ne lazım? G3 lazım. G3'te görüyorsunuz arkadaşlar. G fonksiyonunda x'ten yani 3'ten çıkıyorsunuz. Fonksiyona kadar gittiniz. Orada duruyorsunuz. O kaça gitmiş oluyor? Eksi 2'ye gitmiş oluyor dedik. 118'in çözümleri de bu şekildeydi. Şöyle totale bakmak isterseniz şu şekilde düşünebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.